Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi beş yılının Ağustos ayında toplam on bir kitap okudum. Şimdi onları sayarak başlamak istiyorum. bir. Nihan Eren Nefeshane. iki. Çiçek Demirci Başkasının Radyosu. üç. Gökhan Yılmaz Boşluk Dikeni. dört. Merve Koçak Kurt Söz Sandığım. beş. Meryem Kılıç Kafes Kesiği. altı. Meryem Kılıç Pusula Azık Düşman. yedi. Müyesser Çelik Hayret Ustası. sekiz. Orhan Pamuk Cevdet Bey ve Oğulları. dokuz. Orhan Pamuk Sessiz Ev. on. Serkan Türk Trak. on bir. Şafak Çelik İlk Değilim Üstelik. Arkadaşlar biraz önce saydığım on bir kitap toplam bin altı yüz yirmi sekiz sayfa yapmaktadır. Şimdi sizleri bu on bir kitaptan oluşan toplu bir inceleme videosuyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler diliyorum. Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın. Arkadaşlar merhaba.